Merhaba arkadaşlar, bugün Dead Cells'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son uyku sığınağı ve banka arasında bir seçim yapmamız gerekiyordu. Uyku sığınağı dediniz. Ben de uyku sığınağına gitmeye karar verdim. O zaman uyku sığınağından devam edelim. Asmaköy bir sığınağın üzerine inşa edilmişti. Ama bunun ilk yerleşimciler tarafından vesaire vesaire. Para ve şöhret evlat. Para ve şöhret. İlk kez uyku sığınağına ulaş. Ha bu arada önceki sefer hastaydım ama bu sefer hastalığım bayağı geçti. Hatta sesim bayağı düzelmiştir şimdi hani. Fark ediyoruz hocam, aşağısı sisli, bu ne lan? Burası niye bu kadar sisli? <gasps> Bu ne lan ışın? Aha. Sisin sebebini buldum. Ama bunlar çok sıkıntıymış. Bu ne yavaş hızlı bir şey lazım. Bunu kesmek için hızlı bir şey lazım harbiden. Böyle olmayacak. Bu mu yakıyordu yeri? Yakıyor muydu bu? Evet, bu yakıyor, tamam. Abi çok vuruyor bu ama. Ölmeyelim hemen ya. Niye hemen öldüm ben? Bay bay. Oğlum ne iğrenç bir yaratıksın sen ya. Aa ne kadar iğrenç. Ha yine siz. Tutarken avladım. Ne iğrenç şeyler onlar da ya. Nerede oğlum bu karanlık ha şu. Lan ya arkada yaratıklar falan bak, bak yaratık falan var arkada ama. Şu kestiklerimizden ama yok, canlı değiller. Olsun, işimize gelir. Canlı olmaması işim benim işime gelir yani. Bak ha, burada yükseltmenin hiçbiri bunlara etki etmiyor ama. Bayağı goktan gidiyoruz bu tur ya. Vallahi çok kötü gidiyoruz bu tur. Burası da çıkmaz sokak. Güzel bir şey çıksın karşıma, onu alalım Allah aşkına. Böyle devam edersek başaramayacağız. Allah. Hadi oğlum. Yakındayken bu ya kritik atıyor değil mi? Aynen. Allah. Bunu boş yere kullandık. Aha. Boss fight. Ay ya bunu yapma ya. Çok iğrenç bu oğlum.
Aha demeci ben. Aha rün. Spiderman.
Dur! Kimsin sen?
Baydırman.
Örümcek rünü. Elveda yerçekimi, örümcek rününü kullan. Bu kalıcı rün duvarlara tutunmanı sağlar diyorsun. Bir dakika. Aha. E. Artık duvarlara örümcek adam olduk. Spiderman, Spiderman. Aha. Oy ya, demek ki oralara, daha deminki yerlere o şekilde çıkıyor. O gidemediğimiz yerlere. Bundan sonra oralara gidebileceğiz. Hatta artık buraya da böyle gidebileceğiz. Ama bu neymiş burada? Etkinleştir diye bir şey var. Etkinleştirdim. Ne oldu? Abi temayı değiştirdik. Abi niye tema değişti? Ee, bakalım nereye gideceğim. Buradan hiçbir yere gidemiyorum. O zaman şuradan aşağı doğru ilerleyeyim. Bir dakika, buna alışmam lazım ama benim. Aa, buradan geri dönmemi engelliyor zaten bu. O yüzden ta en başa git, bir daha başa dön diyor. Ya uğraştıracak. Buraya git geri gel. Hadi bakalım. Zaten burayı temizledik ya. Sadece yürüyeceğiz. Cam, aha yaratıklar var. Lan. Taşlar canlanıyor. Abi yapma abi. Abi çok kötü. Bayağı boktan bir şey girişmişiz ha. Allah'tan şey yok bu sefer, o sis yok. O ne lan? Gel lan. Şöyle şunu atalım. Allah belanı, ne oldu? Ne oldu lan? Ben niye tek yedim oğlum? Biraz düşünmeme izin verin. Ben bir, ben bir molaya girip geliyorum.
Two hours later.
Tamam. Abi biz niye öldük ya? Aa saçma. Niye öldük biz hemen? Aa tek yedik ya. Tam setimiz kötüydü abi. Tek yememiz yani. Beklemiyordum tek yemeyi. Dur kombin değiştireceğiz. Vallahi tek yemek çok gücüme gitti ya. Niye bu kadar gücüme gitti benim? Bakalım buradan bir şey açmadık değil mi? Aha bir dakika. Hobi kıyafeti ve komando kıyafeti açılmış.
Bu komando, bu astronot kıyafeti. Bu neresi komando lan? Geleceğin komandosu belki, bilmiyorum, olabilir. De Bobby. Bu bir de zombi mor ölü, bir dakika, buna uygun bir saç var mı? Abi bu tam oldu lan. Aşırı iyi gitti. Tamam, bunu kullanalım hadi. Abi ya niye tek yedik? Aa, Asmaköy'e gideceğiz değil mi? Michael vardı. Michael falan vardı. Bakayım. Geniş kılıç artı ne aldık? Hızlı yay. Burası hala açılmıyor. Bir açıl artık lan. Aha, bu ne lan? Gelecekten gelen bir taşa benziyor. Bu ne? Aşağısı var. Bir dakika, burada bir yer var. Aman tanrım dedim.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Bu ne oğlum? Neyse, incele. Bu dikili taşın yanındayken tedirgin hissediyorum. Çabucak gitsem iyi olur. Aha, paralı. Aa, bok yedik. Lan. İnceleyelim. Daha aynı şeyler. Evet. Güçlü ışın kılıcı. Güçlü ışın silahı. Yanında promosyona geldi. Oy ne güzelmiş lan. Ama bunlar set değil mi? Mesela ben... Gel lan, bunu okumayacağız. Ben bunu mesela bunu alayım. Evet, direkt gidiyor. O zaman ben bunu alacağım. Bunu kullanacağım. Bir de şu alttaki yeri bir çözmek lan. Niye böyle bir şey var lan? Çok saçma. Neyse. Kolay gelsin abicim. Aha. Ne lan? Onu yok etmem lazım çünkü boss'ta kalkan var. Ha. Q'nun niye ikincisini kullandırmıyorsun bana? Kritik vurmuyor mu bu ya hiç? Aa ne? Böyle mi kritik vuruyor? Okumadım ama kritik mantığını anladım sanırım. Oha, zümrüt enektar. De yine şunu göreydim keşke. Ne diyor? Fırlatılan cisimlerden daha az damage alırız. Gayet güzel. Bak bak bir dakika. Okumam lazım. Hedefin güçlü ışın kılıç tarafından kritik hasar alacak şekilde işaretler. Cephane pasif olarak tekrar dolmaz. Ne? Hedef üstündeki silah işaret sayısına bağlı olarak kritik hasar verir. Güçlü ışın silahının cephanesini doldurur. Ha. O zaman ben bunu böyle rastgele sıkmayacağım. Abi şimdi biz nereye gideceğiz? Asmaköy'e gideceğiz. Michael ile buluşacağız. Kişinin ekipmanı ile ilgilenmesi en önemli şeydir. Şey.
Bakalım şifa şişesini verelim. Geçen tur niye öldük ya? Abi bu sefer bu sefer bu sefer ne yapalım? Bu sefer buna vereceğim. Bir dakika, banka var. Yine bankayı şöyle bir kapağını bir de mahkum. Abi biz göreve odaklanalım ya, bu şeyi yapalım. Banka sürekli çıkıyor o zaman abi bundan sonra. Daha sağlıklı bir- ne? O banka büyük ihtimalle sürekli çıkacak bundan sonra zaten. Yani her zaman çıkıp duruyor karşımıza. O zaman Asmoki'ye gideriz. Ondan sonra bankaya döneriz falan filan bakalım. Aa, artık oraya çıkabiliyoruz diyeceğim ve gizli bölge keşfettik. Kolaydı. Suikastçı hançeri. Rastgele yap dedim hareketi. Bayağı iyi yapmış. Aha, safir anahtarı da aldık. Abi şu Yakut anahtarı da aldım ya Allah. Burası çıkabiliyorum artık. Aa, bu ne lan? Bahçıvanın anahtarı. Oy gül. Gül. Düz gül bahçıvan anahtarı mı? Ne alaka? Artık evet buralara gidebiliyorum. Kolaydı. Gayet iyi oldu bu ya. Hapishane derinlikleri var. Bakayım şu aşağıda bir yer daha var. Bu ne lan? Hey sen! Hücremden su akıyor. Evet, bize de su akıyor abi. Sanırım sudaki bir şey bacağıma dokundu. İmdat! Abi öldü lan. Duydun mu o sesi? Abi biz buraya gidemiyoruz mu? Kır kapıyı, gir abi içeri. İnşallah bir yer kırabiliyor. Ne? Bahçıvan anahtarı, bir tane daha bahçıvan anahtarı bulduk lan. Aa dur. Bahçıvan anahtarı, bahçıvan anahtarı. Bahç Abi üç tane bahçıvan anahtarı lazım. Aa, alamıyorum bahçıvan anahtarı olmadığı için, şaka gibi. İstemiyorum ya. Şimdi ölürsek her şey gidiyor çünkü. Hani elli dört yapmışız. Düşüyor. Bir düşmanı asansörle öldür. Ben birini asansörle mi öldürdüm az önce lan? Dur bakalım be. Nereler var? Time başta gidelim. En başta. Böyle abi hapishane derinlikleri var.
Sonra sürgünün bataklığı, kemik odası. Abi bence hapishane derinliklerine gidelim ya. Boş geç. Yani surlara gideceğiz oradan. Ya gideriz sonra Asmaköy'e. Bir şey olmaz. Asmaköy'ü zaten sevmedim ben Asmaköy ya. Güzel değil. Michael'ı bulur sonra. Çok iç açıcı değil ama en azından burada hiç canavar yok. Evet, şu altmışı açtık. Hmm. Okey ya. Kullanılabilir bir şey çünkü. Desteği açalım. Destek için malzemem yok şu anda ama olacak. Yakında olacak. En azılı mahkumlar buraya hapsedilir. Başlarında da en kötü bir şey bir şey. Losyonu cildine sürüyor. İlk kez hapishanenin derinliklerine ulaş. Abi hiç, hiç ulaşmayacağım ben sana. Bay bay. Allah. Ne oluyor oğlum? Bak. Kapattılar oğlum beni buraya. Ben hiçbir şey anlamadım. Niye? Dayı sen kimsin? Aa adam. Fırıldak. Garen. Tamam. Dayı fırıldayacak yine. Fırıldayacak yine. Dayı fırıldama. Aha. Demir hücre anahtarı. Çok vuruyor bu. Çok vuruyor bu. Boss gibi bir şey bu. Bu. Merhamet yok. O ne lan? Dayı bu ne? Adam bomba yağdırıyor. Bu ne lan? Bir şeyler. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Çok saçma. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Bunlar öldürünce şeyler saymıyor. Biraz bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne? Abim. Aa, aa oyun yapma ama. Hayır. Bu ne? Allah aşkına bu ne ya? Adamdan saysa bari. O da yok ki. Abi ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Demece, demeyeceğim herif.
Aa lan. Neyse sıkıntı yok. Sınav var ama yok yani yok. İçimiz rahat olsun. sekiz yüz elli altı ya vesaire vesaire gerek yok ya. Düzeltme gerek yok. Gidelim ya. Kim kapısı? Sıkıldım buradan. Bunun da iniş çok iyi bu arada. Elit var yine. Abi buranın düzenleri hep aynı, fark ettiniz mi ya? Değişmiyor hiç. Niye iki tane oldu bunlar birden ya? Eksi yüzde beş hasar fırlatılan cisimlerden tabii ki de bu. Senin yaralan düşmanları zehirlemesi ayrı. Ya param yok diyor daş yapıcı bu. Bunu alacağım. Bir tur daha dayan ya. Allah bir tur daha dayan. Bunu alırsam var ya set mükemmel oluyor çünkü ya. Bakayım nereye gideceğiz? Buraya. Aradığım sete ulaşıyorum bunu aldığımda. Aa, yine kara büyü cesetler. Bu cesetlerde enfeksiyon olup olmadığını söylemek zor. Ama bir şey kesin ki derileri güneşte peynir gibi erimiş. Yazık. Karabüyü kitabı. Araştırma defteri. Sığınak maddesi burada topladığım kemikler üzerinde öngörülemeyen etkiler yaratıyor. Tüm bu bedenler, tüm bu yaşamlar şey göz önünde bulundurulduğunda belki de kral haklıdır. Böyle burada yine hiçbir şey yok. Ne buralar ya, ben anlamadım. Çıkış. Sal beni artık, çıkacağım. Siyah köprü tamam, Bahamut'la fazla ama sal beni. Asmaköy buradan gidiliyordu. Oh. Ölünce bir tane daha doğabiliyoruz. O çok iyi ya valla. Mükemmel. Hapishane müdürünün köprüyü bizzat savunduğu söyleniyor. Baba Bahamut hapishane müdürü mü? Bahamut dayı. Aldı aldım seni değiştirdim artık.
Kim on k para geçiyoruz mu buradakilerle? Şunu bir alayım. Bunu dönüştüreyim. Evet geçtik, güzel. Aga bunu alayım diyeceğim. Damage atamayacağım biliyor musun? Aslında bunu alayım ben, tamam mı? Başlarım buna ya. Allah'a nefret ettim şundan. Yok ya vallahi boşlukla savaşırım daha iyi kanka. Uyku sığınağı Asmaköy. Asmaköy'e gideceğiz. Kesinlikle Asmaköy'e gideceğiz ama şöyle bir şey var. Yine klasik bölümü burada bitirdim arkadaşlar. Oldukça uzun bölüm oldu zaten. Ondan önce şuradan yine açtığımız şeye bakacağım. Suikast hançeri, ağır arbalet, cephe kalkanı, merhamet yok. yüzde on beş canın altındaki kal-, kalabalıkları infaz et. Bu etki düşman, etki baş düşmanlarda yarıya düşer. Yakın mesafe, yakın mesafe, Aa, nerede kaldık? Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Zaten bu da uzun bir bölüm olmuştur büyük ihtimalle. Ve üzücü bölüm oldu. Yani uykusunun andan Spider-Man rününü aldık ama yani malum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.